Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde belirlenmesi gerektiğini vurguluyor. Ayrıca emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamların yeterli olmadığını belirtiyor ve tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam yapılması gerektiğini savunuyor. Yavuz ayrıca emeklilik sisteminin en büyük sorunlarından biri olan intibak sorununun çözülmesi gerektiğini dile getiriyor. Bu sorun, aynı koşullara sahip çalışanların farklı emeklilik koşullarına ve maaşlara sahip olmasına yol açarak emekliler arasında büyük eşitsizliklere neden oluyor. Yavuz'un önerisi, emekliler arasındaki adaletsizliği gidermeye yönelik olarak emekli maaşlarının daha adil bir şekilde hesaplanması ve düzeltilmesi yönünde. Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, bir basın açıklamasında emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılara dikkat çekiyor. Açıklamasında emekli aylıklarının asgari ücretin çok altında olduğunu ve enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde emeklilerin iradesinin yok sayıldığını ifade ediyor. Emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına sahip olmaları için daha adil bir maaş sistemi talep ediyor. Ayrıca emeklilerin ekonomik durumunu iyileştirmek için mücadeleye devam edilmesi gerektiğini vurguluyor. Bu açıklamalar, emekli haklarına ve yaşam standartlarına dair kamuoyu bilincini artırmayı amaçlayan bir ifade olarak görünüyor. Ayrıca on bin Türk Lirası olarak belirlenen en düşük emekli aylığının yükseltilmesinin, şu anda on bin T L'nin üzerinde aylık alan emekliler için anlamsız olduğunu belirtmek önemlidir. Bizim taleplerimiz, haklarımızdır ve sadece haklarımızı talep ediyoruz. Bugün, emeklilerin büyük bir kısmı, asgari ücretin ve bu bağlamda açlık sınırının altında bir gelirle yaşam mücadelesi vermektedir. Bir ülkede yaşlıları, belirlenen asgari ücretten daha düşük bir maaşla mahkum etmek, hiç kimsenin hakkı değildir. Bu nedenle bir kez daha vurguluyoruz. En düşük emekli maaşı, asgari ücret seviyesinde belirlenmelidir. Emekliler, toplumun diğer kesimleri gibi, hatta yaşam döngülerinin farklı aşamalarında oldukları için ekonomik krizden daha fazla etkilenmektedirler. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar artık anlamlı değildir ve haklarımızı talep etmek en doğal hakkımızdır. Gerekli olan, tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam yapılmasıdır ve en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine yükseltilmelidir. Emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu kesinlikle çözülmelidir. Aynı çalışma koşullarına sahip olan kişilerin farklı emeklilik koşullarına ve farklı maaşlara sahip olmaları, emekliler arasında büyük eşitsizliklere yol açmaktadır. Mevcut sistem, bir yandan tüm emeklilerin yaşam standartlarını düşürürken diğer yandan emekliler arasındaki adaletsizliği derinleştirmektedir. İntibak yasası acilen çıkarılmalı ve iki bin öncesi ve sonrası emekli olanlar arasındaki bu eşitsizlik giderilmelidir. Aksi takdirde tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına ulaşması mümkün olmayacaktır.
Emekli bayram ikramiyeleri, açıklanan resmi enflasyondan etkilenmeden iki bin lira olarak ödenmeye devam edildiğinde kabul edilemez bir durumdur. Bu ikramiye artık bayram ikramiyesi olarak adlandırılmamalıdır. Onun yerine emekli ikramiyesi olarak değiştirilmelidir ve asgari ücretin altına düşmeden yılda iki ikramiye olarak güncellenmelidir. Görünüşe göre ülkenin ekonomik gerçekleriyle hiçbir bağlantısı olmayan bir enflasyon oranı ve üç beş puanlık bir refah payı ile emeklilere yeni zam oranları sunulmaya çalışılmaktadır. Bu, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek yerine onları daha da zor bir duruma sokmaktadır. Türkiye'nin emeklileri olarak ifade ediyoruz ki, hazine katkıları, resmi enflasyon oranları ve bizden olsun diye verilen üç beş puanlık refah payları, emeklilere sunulan yoksulluk, açlık ve zulümdür. Emekliler geçinmekte, barınmakta ve sağlık hizmetlerine erişmekte zorlanıyorlar. Bu ülkede on milyon emeklinin çalışmak zorunda olduğu bir gerçekken, emekliler asgari ücretin çok altında aylıklarla yaşam mücadelesi veriyorsa, emekliler kışın soğuk ve karanlık günlerinde ışıksız ve ısısız bir yaşam sürüyorsa, bu ülkenin iktidarı emeklileri yurttaş olarak görmüyor demektir. Şunu da bilin ki, bizler de bu iktidarı halkın iradesini yok sayan bir yönetim olarak görmüyoruz. Bir ülke düşünün ki işçisi aç, halkı yoksul, emeklisi ölümle burun buruna iken iktidar, halkın iradesini gasp etme uygulamalarını her gün biraz daha artırıyor. İşçilerin, emekçilerin, emeklilerin ve insan hakları savunucularının bir araya gelerek ortak bir mücadele yürüttüğü takdirde, hukuksuzluk yerine hukukun üstünlüğünün, zorbalık yerine demokrasinin hakim olacağına inanıyoruz. Bu ilanla birlikte işçilere uygulanan zulmün, emeklilere dayatılan bu insanlık dışı zamların, antidemokratik uygulamaların ve hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukukunun benimsendiği yönetim anlayışının karşısında boyun eğmiyoruz. Mücadelemizi evde, iş yerinde, sokakta, mahallede, mecliste ve her yerde sürdüreceğimizi ilan ediyoruz. Haklarımızı alana kadar, eşitliğin ve demokrasinin egemen olduğu yarınları inşa edene kadar susmayacağız. Ayrıca C H P'nin emekli aylıklarında artış ve ek destekler içeren altı maddelik kanun teklifini memnuniyetle karşılıyoruz. En düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesine yükseltilmesi önerisi, emekliler için önemli bir adım olabilir. Emekliler olarak bu teklifin desteklenmesini ve hayata geçirilmesini umuyoruz. C H P'nin emekli aylıklarına yönelik teklifi, emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi amacıyla önemli bir adım olarak görünüyor. Özellikle en düşük emekli aylığının net asgari ücret düzeyine yükseltilmesi ve dini bayramlarda ödenen ikramiyelerin de asgari ücret seviyesinde verilmesi, emeklilerin gelir düzeyini artırmak için atılmış olumlu bir adımdır. Seyyanen zam müjdesinin de emekliler için olumlu bir gelişme olduğunu söyleyebilirim.
Eğer bu talep kabul edilirse ve emekli maaşlarına beş bin Türk Lirası daha eklenirse, birçok emeklinin maddi koşulları iyileşecektir. Ancak bu tür düzenlemelerin ekonomik ve sosyal etkileri dikkate alınarak titizlikle planlanması ve uygulanması önemlidir. Emeklilerin refahını artırmak ve yaşam kalitelerini yükseltmek için yapılan her adım, toplumun genel ekonomik durumu ve kaynakların sürdürülebilirliği açısından dikkatle değerlendirilmelidir. Seyyanen zam konusu, emekliler arasındaki adaletsizliği gidermeye yönelik önemli bir adım olarak görünüyor. Özellikle iki bin sonrası emekli olanların maaşlarında bu tür bir artışın gerçekleşmesi, emekliler arasındaki gelir uçurumunu azaltabilir. Bu, emeklilerin ekonomik durumlarını iyileştirme açısından olumlu bir gelişme olabilir. Ancak, seyyanen zamın nasıl uygulanacağı ve ne kadarlık bir artışın yapılacağı gibi ayrıntılar henüz netleşmemiş gibi görünüyor. Bu tür maaş artışları, ekonomik koşullar ve devletin kaynakları göz önüne alınarak planlanmalı ve uygulanmalıdır. Emekliler için yapılan her türlü iyileştirme, yaşlı nüfusun refahını artırma amacı taşımalıdır. Ancak bu tür düzenlemelerin sürdürülebilirlik ve toplumun genel ekonomik durumu ile uyumlu olması önemlidir. Emekliler için intibak zammı, uzun süredir tartışılan ve talep edilen bir konu olarak öne çıkıyor. Özellikle iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekliler arasındaki gelir farkının azaltılması amacıyla gündeme getirilen bu tür zamlar, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi hedefliyor. Eğer intibak zammı kabul edilirse ve emeklilerin maaşlarında beş bin Türk Lirası gibi bir artış gerçekleşirse, bu emekliler için önemli bir gelir artışı anlamına gelir. Ancak bu tür zamların ekonomik koşullar ve devlet bütçesi göz önüne alınarak planlanması ve uygulanması gerekmektedir. Emekliler için daha iyi yaşam koşulları sağlama amacıyla yapılan bu tür iyileştirmeler toplumun yaşlı nüfusu için önemlidir. Bununla birlikte bu tür zamların diğer sosyal yardım programları ve kamu hizmetleri için ayrılan kaynakları nasıl etkileyeceği de dikkate alınmalıdır. Seçim öncesi vaatlerin finansmanı ve etkileri üzerinde düşünülmesi önemlidir.